Arkadaşlar merhaba. Bugün biraz bisiklet kasklarından e, konuşacağız. E, çok önemli olan bu e, aksesuarımız için e, ya da giyim hangisine giriyorsa kategorik olarak e, bunu konuşacağız. Bizim için neden önemli ve teknolojisini biraz e, konuşalım istedim. E, bildiğiniz gibi sürüşlerde ister kısa ister uzun fark etmez. Ne zaman nerede düşeceğimiz e, ya da neyle karşılaşacağımızı hiç bilemiyoruz. O yüzden e, hep söylerler, duymuşsunuzdur. E, bakkala bile gitseniz kaskı takın, mutlaka kaskınız yanınızda olsun diye söylerler. E, hepimiz yapıyoruz, biraz ihmal ediyoruz bazen, es geçiyoruz ama kesinlikle ve kesinlikle grup sürüşlerinde ya da bireysel sürüşlerde uzun kısa antrenman fark etmez. Mutlaka kask takmamız gerekiyor. Çünkü bildiğiniz gibi e, süratiniz ne olursa olsun düştüğünüzde tabii ki çok süratli düşüşler e, çok daha ciddi yaralanmalara sebep oluyor. O yüzden e, süratiniz ne olursa olsun düştüğünüzde ister arazide ister asfaltta önce omzumuzu vuruyoruz yere genelde. Ve omzumuzu vurduğumuzda kafamız yere sekiyor. Bu sekme esnasında işte kask burada devreye giriyor. Darbeyi alıyor, kendisi parçalanıyor ve kafamızı koruyor. O yüzden e, hemen şöyle göstereyim. İç, şuradan baktığınızda bakın şu mesafe, şu gördüğünüz mesafe bizim asfaltla ya da toprakla e, aramızda, kafamızın arasında olan mesafe. Buna ihtiyacımız var. Bu olduğu zaman düştüğünüzde e, mümkün olduğu kadar sizi e, maksimum seviyede koruyor. Görevini yerine getiriyor. Sonra parçalanıp e, gidiyor. O yüzden e, bu çok önemli. Kask olmazsa olmazımız. Lütfen e, mutlaka takın, takmayanları uyarın. E, o yüzden bu çok önemli. Biraz malzemesine ve teknolojisine bakalım. E, tabii ki şu mesafe marka modellere göre değişiyor arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Hani kalınlık, incelik, malzeme kalitesi vesaire değişiyor. Ama şimdi hemen bir bakalım malzemelerine ve e, teknolojisine. E, bu genelde strafor malzemeden üretiliyor. Sıkıştırılmış strafor malzemelerden üretiliyor. E, ve hemen hemen bütün markalar bu şekilde çalışıyor. Tabii ki karbon destekli vesaire olanlar da mevcut. E, ama genel olarak kullanılan malzeme sıkıştırılmış sert strafordur. E, darbe emici özelliği olacak şekilde üretiliyor tabii ki. E, bunun da bazı güvenlik testleri var. Bunlardan geçiyorlar. Güvenlik testlerinden geçmeyen kasklar zaten asla ve asla takılmamalı. E, genelde şu iç tarafta e, bir belgesi olur. Şu sol taraftaydı herhalde. Tabii benimki kullanımdan dolayı silinmiş. C güven C E belgesi vardır arkadaşlar. C E etiketi. Bunun o, bu o yoksa bu etiket kesinlikle ama kesinlikle bu kask kullanılmaz. E, güvenlik testinden geçmemiştir. Lütfen buna dikkat edin satın alırken. E, ölçülerde şöyle bakın, her marka modele göre değişir. Şurada yazar. Medium, small, large gibi. E, kafa çevrenizi ölçmeniz gerekiyor kask almadan önce. Mutlaka ama mutlaka kafa çevrenizi ölçün. Ona göre satın alın kaskı. Aksi halde e, hiçbir işe yaramaz. Rahat edemezsiniz. E, ve e, korumaz.
Ayrıca her marka modele göre de tasarımlar değişiyor. Kafayı sarma şekilleri değişiyor. O yüzden bazen bazı markalarda e, doğruyu bulamazsanız farklı markalar deneyebilirsiniz. E, teknolojisine gelecek olursak tekrar şu e, bildiğimiz kayış sistemi var bunlarda. E, şu arka taraftan da kafanızı saracak şekilde daha dar veya daha daha dar ya da daha geniş şekilde ayarlayabiliyorsunuz kafanızın sıkılığına göre. Nasıl rahat ederseniz. E, şu belirli aralıklar bırakırlar ölçüler arasında. Bakın mesela elli beş elli dokuz demiş. E, bu önemli. E, tek beden zor oluyor. E, bu aralık varsa e, şu açılma elli beş ile elli beş santim arası, elli beş elli dokuz santim arasında çalışıyor bu e, sistem demek oluyor bu. E, sürüşe başladığınızda nabzınız yükseldiğinde tabii ki şakak bölgelerde yavaş yavaş baskı oluşmaya başlıyor. Bu, bunu gevşeterek rahat, rahatlatabilirsiniz e, kafa bölgenizi. O yüzden e, ona da dikkat edin. Şöyle e, belirli ölçüler arasında olursa daha sağlıklı olur. E, ayrıca şu gördüğünüz e, üçgen kısım, genelde şöyle çevireyim. Bu, bu kısım kulağınızın altına gelecek şekilde ayarlayacaksanız şu üçgen kısmı şuradan ayarlayabilirsiniz şu malzemeden. E, bu kulağınızın altında olacak. E, tam kenarına koyduğunuzda, kulak memenizin altına koyduğunuzda e, güzel sarar e, yüzünüzü ve kafanızı. E, bir de MIPS teknolojisi olanlar var. Duymuşsunuzdur onu da. İçinde şöyle kaskın içinde, bunda yok. E, içinde böyle bir e, sarı bir astar gibi bir şerit, şerit olur. Böyle bir e, astar demeyeyim de bir şerit gibi bir e, sistem olur. Plastik gibi. E, bu da çok önemli bir teknoloji arkadaşlar. Bu da e, darbe aldığında kafa e, kaskın e, darbenin yönüne göre hareket etmesini sağlıyor. O MIPS teknolojisi kafanızı sarıyor. O içeride sabit. E, darbenin geldiği yöne göre de kask o tarafa doğru hareket ediyor. E, yani şöyle diyeyim, e, kafanızın dışındaki katman hareket ediyor ama aslında e, iç tarafta da kafanızı sarmaya devam ediyor. Şu plastiğin e, benzeri bir şey. Bu da bayağı e, önemli bir teknoloji, yayılmaya da başladı. E, tabii ki biraz e, fiyat fark ettiriyor kasklarda. E, alırken de göreceksinizdir. Ama e, yani bilim adamları, uzmanlar bu konuda e, gittikçe daha fazla çalışma yapıyorlar ve o teknolojinin gerçekten e, farklı açılardan gelen darbeleri e, ciddi anlamda e, önlediğini söylüyorlar. Tabii ki e, darbenin şiddetine ve e, yönüne göre değişkenlik gösterebiliyor hasar. Ama o teknolojiyle e, gittikçe e, ilerleme kaydediyorlar. İyi bir teknoloji. O yüzden e, yani öyle bir kask alırsanız da bayağı faydası olur. E, ben Lazer'in tonik modelini kullanıyorum. Bu e, Lazer'in tonik modeli. Oldukça iyi havalandırması var. Kafamı da iyi sarıyor. Memnunum.
iki üç sene, iki iki buçuk senede kask kırılmasa da değiştirilmesi önerilir arkadaşlar. E, aklınızda olsun. Yani özelliğini yitirebilir diyorlar ama tabii konu yine biraz maliyete geliyor ülkemizde. Maalesef e, iyi bir şey almaya kalktığınızda çok ciddi fiyatlara çıktı. E, o yüzden hani bazen bunu sarkıtabiliyoruz ama e, yani bildiğimiz doğrusu yaklaşık darbe almazsa yaklaşık iki senede bir değiştirilmesi önerilir. E, bilginiz olsun, onu da söylemiş olalım. E, onun dışında benim kask için söyleyebileceklerim bunlar. E, sizin de e, varsa eklemek istediğiniz, benim eksik anlattığım, bilemediğim bir şey varsa e, paylaşırsanız sevinirim. Hep birlikte öğrenmiş oluruz, görmüş oluruz neler olduğunu. E, paylaştıkça daha fazla kişiye ulaşırız hep birlikte. E, kasklarla ilgili söyleyeceğim şimdilik bunlar. E, mutlaka lütfen takın, kasksız sürüş yapmayın. E, bir kere hayatınızda bir kere lazım olacak. Onda da kafanızda olsun lütfen. E, o yüzden güvenlik önemli. Kasksız sürüş yapmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese keyifli sürüşler.